Selam arkadaşlar, soru çözümüne hoş geldiniz. Sorumuz Pisagor bağıntısı ile ilgili bir soru. AB uzunluğu HC uzunluğuna eşit, AH dik HC ve AH uzunluğu 2, BC uzunluğu 8. Bizden istenilen soruda AC uzunluğu x kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar en büyük üçgenimizde AB uzunluğu A der ise ABC üçgeninde, AHC üçgeninde HC uzunluğu AB uzunluğu eşit olduğu için o da A olur. Şimdi ise arkadaşlar iki tane Pisagor bağıntısı olan üçgen var. Birisi AHC üçgeni, Pisagor uygularsam 2'nin karesi artı A'nın karesi eşittir x kare. Bir de en büyük üçgende uygularsam A'nın karesi artı x'in karesi eşittir 8'in karesi. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki denklemde x'in karesi dedik. Şurada x kare. Bizden istenen AC uzunluğu x. Yukarıda denklemde a kareyi yalnız bırakırsam yani 2'nin karesi 4, diğer tarafa attım. A kare eşittir x kare eksi 4 getirdim, burada yerine yazdım. 2x kare eksi 4 eşittir 64. 2x kare eşittir eksi 4 diğer tarafa attım. 64 artı 4'ten 68. X kare eşittir 68 bölü 2'den 34. X eşittir kök 34. Yani cevap D şıkkı. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.